Ben bugün böyle Türkiye'de neler yaşanmış diye baktığımda beni en çok etkileyen gelişmelerden bir tanesi de şu anda bahsedeceğim haber. Döne Nur Banaz kaybolduğunda henüz 11 yaşındaydı. Zaten fotoğrafta da kendisini görüyorsunuz. Aylarca aranan küçük kızın 22 yaşındaki Afganlı çoban tarafından kaçırıldığı ortaya çıkmıştı. Küçük kız Interpol tarafından İran'da bulunarak Türkiye'ye getirildi ama şu an 14 yaşında bu arada, onu belirtelim ve küçük kızın bugüne kadar cinsel istismara uğradığı, hatta 1 yaşında bebeği olduğu öğrenildi. Döne Nur Bana ve bebeği devlet korumasına alındı.
Dönenur Banaz 11 yaşındaydı. Ailesinin çiftliğinde çalışan 22 yaşındaki bir Afganlı ile birlikte ortadan kaybolmuş, bir daha da kendilerinden haber alınamamıştı. Ailesi gözyaşları içinde polise başvurdu. Olay Star TV'de yayınlanan Gerçeğin Peşinde adlı program tarafından ekranlara taşındı. Küçük kız Interpol'ün araştırmasıyla İran'da bulundu. 14 yaşında ve kucağında oğluyla. Olay Manisa Salihli'de yaşandı. Dönenur Banaz 8 Nisan 2021'de kaybolmuştu. Ailesi kaçırıldı dedi. Hem de hayvanlarına bakmak için yanlarında çalışan 22 yaşındaki Afganlı kaçak işçi tarafından.
Biraz daha su doldurmaya diye çıktı. Eşime haber verdim o sıra. Çıktık ama aradık aradık hiçbir yerde yok.
11 yaşındaki kızı bulabilmek için polis ve jandarma seferber oldu. Olay Star TV'de yayınlanan programda günlerce konuşuldu.
Oğlan ona bir şeyler diyordu, şakalaşıyorlardı böyle el, el hareketleri şakalaşıyorlardı.
Sonunda izi bulundu. Küçük kızın şüphelendikleri Afgan işçi tarafından kaçırıldığı anlaşıldı.
Öyle çıkarken görmedim ama bir beyaz araba vardı. Beyaz araba, belki ona binmiş olabilirler.
Jandarma ekipleri yerini de tespit edince Interpol devreye girdi. Küçük kız İran'da bulunduğunda 14 yaşındaydı ve bir de çocuğu vardı.
Oğlan ona bir şeyler diyordu, şakalaşıyorlardı böyle el, el hareketleri şakalaşıyorlardı.
Türkiye'ye getirilen 14 yaşındaki kız ve bebeği devlet korumasına alındı. Kızı kaçıran ve istismar eden Nagıp Cahit Yusufi'nin İran makamları tarafından Afganistan'a sınır dışı edildiği öğrenildi.